Kardeşim madem bir şey olmayacaksan çeksene kolu. Bana çektiriyor ya. Hocam Ahmet'e bir şey der misiniz?
Niye beni şikayet ediyorsun?
<laughs> Uyan lan, dersten kaçacağız Osman. Mehmet. Şşt. Alo. Arkadaşlar sınıftaki herkes yatıyor. Bir tek sınıfın en zekisi dersi dinliyor. D eşittir 1 bölü C karekökü P, P'sini de aldık mı cevap 31 hocam. Ah dışarısı da ne kadar güzel. Kelebekler uçuyor. Kar yağıyor. Şu an bilgisayar başında olabilirdim. Daha fazla dayanamayacağım. Suçu Ahmet'e atarım. Kapıyı ben açtım. Ben hariç herkes kaçtı şu anda sınıftan. Dersten kaçtığıma bakmayın. Sizlere şimdi ne kadar zeki bir öğrenci olduğumu göstereceğim. Millet buradan gidiyor. Ben ise buradan. Neden? Çünkü ben zekiyim. Etrafımdaki şeyleri kullanmayı biliyorum diyecektim. Allah kahretsin, rezil olduk. Neyse kimse görmedi. Hademe abla yerlere full su dökmüş arkadaşlar. Aa bak çocuk kaydı düştü, kafası koptu.
Kanki buradan git, kaçacaksın.
Sağ olasın kanki. Vallahi ne iyi arkadaşlarım var benim ya. Şuradan aşağı atlayalım arkadaşlar. Buradan beni ölüme mi terk etti Ahmet? Aşağıda pervane var keskin bir... Aa! Oğlum sen ne hain bir insansın lan. Neyse arkadaşlar ben kendi başımın çaresine bakarım. Onun yardımına ihtiyacım yok. Bizim okulun altında böyle bir yer mi var? Bizim okul okul değil ki. Cehennemmiş. Arkadaşlar lava düştüğümüz anda ölürüz gerçekten. Kemiklerimi bile bulamaz alem. Keşke dersten kaçmayaydım da biraz bekleseydim. Zaten çıkacaktık. Şu an gerçekten midem bulandı. Okulun boklu suyunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tüm okulun sıçtığı tüm boklar bunlar. Tabi siz oradan video izliyorsunuz. Kokuyu almıyorsunuz. Benim burnumun direkleri kanardı ama burnum yok. Ona rağmen şu anda o kadar canım acıyor ki. Oh be, şükürler olsun. Temiz hava. Ah, içime çektim. Neyse arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videoda sizlere 30 Robux çekilişi yapmıştım. Bu videoda ise 20 Robux. Evet, gitgide düşüyor. Çünkü YouTube'dan para kazanmıyorum arkadaşlar. Tüm paramı da böyle sizlere veremem. Eğer ki verirsem ben yemek yiyemem. Ama elimdeki parayı olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve aynı zamanda bildirimleri açmak. Bu üçünü yaptıktan sonra tek yapmanız <laughs> gereken, bu arada bu bayağı bir zevkliymiş. Uç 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 bozok. Ay uçamadık ya. Bu üç şeyi yaptıktan sonra yapmanız gereken tek şey yoruma kullanıcı adınızı yazmak. Hepinize şimdiden bol şans. Bana da bol şans. Ya ben bunlarla karşılaşacağımı bilsem zaten okuldan kaçmazdım ki. Her şey o Ahmet'in yüzünden ya. O haylaz çocuk ne derse var ya, başıma her zaman kötü şeyler geliyor. Bu ne oğlum böyle? Boklu asit mi böyle, böyle, böyle şak diye birden çıkıyor. Bak şimdi bam. Böyle boklu asit derim ben buna ya. Boklar yemyeşil olmuş, ondan sonra böyle bam diye birden bir çıkıyor. Beden öğretmenine bak <laughs> domine. Bu parkuru yapamazsam beni döveceğinizi söylediniz ama bu parkur Bozok için çocuk oyuncağı yani. Bozok ne parkurlar yaptı. Lavların üzerinden atlamışım, asitlerin üzerinden atlamışım. 3 tane sopanın üzerinden atlayamazsam yuh olsun bana hocam yani. Survivor gibi burası da arkadaşlar vallahi. Aynı oradaki parkurlara benzemiyor mu? Acaba buradan bu basketbol potasının içine kendimi sokabilir miyim? Hiya! Arkadaşlar hocamız galiba dev bir golf topu yemiş. Şuna bakın. Ayaklar ipince, böyle bir golf topu ve bir kafa. Karısı da bu adama hiç yemek yapmıyor. Yazık. Bozok sen bana top mu yedi dedin? Benim karım bir kere bana yemek yapıyor. Kızdırma beni şimdi. Arkadaşlar burada okulun en kaslı kişileri var ve üzerime doğru koşuyorlar. Ha! Aha, bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Hocam, hocam ayıp ediyoruz ama bu yaptığınız çok ayıp ya. Siz var ya gerçekten hainsiniz ya. Bunları benim peşime taktınız. Arkadaşlar bakın hepimiz kardeşiz. Aynı sınıfın çocuklarıyız ya. Kardeşinizi kovalasam böyle hoşunuza... Aa, şuna bir iki çift lafım var. Ne oldu, kızdın mı bana? Peşime adam takıyorum, beni dövdürtmeye çalışıyorsun. Seni anneme söyleyeyim de gör. Ve aynı zamanda basketbol topu yemişsin. <laughs> Şimdi kaçalım arkadaşlar. Bunu söylemesem rahatlamazdım valla. Kapı nerede lan? Buradan çıkmam lazım ha. Gerçekten mi ya? Lazer mi koydunuz? Şöyle zıplayabilirim. Üzerindeki kıvılcımlar o kadar korkunç duruyor ki. Buradan da buraya zıplarsam eğer ki arkadaşlar sonrasında buraya çıkarım ve hızlı bir şekilde geçerim. Evet, ben gerçekten zeki bir çocuğum. Ay aklıma tüküreyim ben. Hay aklıma tüküreyim ben. Yani mantıken dediğim şey oluyor. Sadece o son tarafa zıplayamıyoruz. O yüzden orayı bu şekilde geçmemiz lazım. Kola makinesi, kola ver bana, kola ver, kola ver, kola ver. Param yok ama. Öpücük, öpücük veriyorum o yüzden sana. İşe yaramadı. Yeşil sümüklerin arasından hızlı bir şekilde geçen bir bozok düşünün arkadaşlar. Evet, gerçekten çok basitti benim için. Bu arada sizlere bir sorum var arkadaşlar. Benim şu an yakışıklılığıma kaç puan veriyorsunuz? Farkındaysanız cix bir şekilde kıyafetlerimi giymişim okula. Böyle geliyorum, okul kombinim bu benim. 10'la 1 arasında bana bir sayı verin arkadaşlar yakışıklılığıma. 10 en yüksek, 1 de en düşük. Bir diyeni banlarım kanaldan. Bozok'un yakışıklılığına laf yok asla. Ayı kapanı mı? Ayı kapanını benim için niye koydunuz ki? Okulun ayısına koyun. Bir tane kabadayı var. Onu alsın bu ayı kapanı. Ben böyle aralardan geçeyim. O buradan geçemez. Sınıftan kaçıyorum. Gene derse giriyorum. Hocam o pembe şey ne? Niye koyuyorsunuz onu ona? Bak patlar matlar sınıf. Ondan sonra var ya işin içinden çıkamayız. Bak burada hepimiz yok oluruz. Yapma yapma yapma. Gitme oraya doğru gitme. Sen ciddi misin ya? Bize derste 2 artı 2'yi toplamayı öğretiyorlar. Siz burada portal yapıyorsunuz. Beni de sınıfınıza alın. Artık sizin öğrenciniz olmak istiyorum lütfen. Bakalım işe yarıyor mu portalı arkadaşlar? Allah'ım bu ne güzel bir hocaymış. Beni var ya ömrüm boyunca gelemeyeceğim bir yere yolladı arkadaşlar. Charlie'nin çikolata fabrikası gibi bir yer. Her şey şekerden. Yam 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 yam. Bu gördüğünüz şeyi çok seveceksiniz. Dev jelibonlar arkadaşlar. Düşünsenize odanızda böyle dev bir jelibon var. Şimdi sizlerle bir şans oyunu oynayacağız. Burada 3 tane şeker var. Bunlardan hangisi doğru? 3 saniyeniz var. 3, 2, 1, 0. Ben sarıyı seçiyorum, yanlış cevap. Yani sarı yazanlar elendi. Bakın cevabınızı değiştirmeyin. Aklınızdan ne geçtiyse onu yazın yoruma. Sonrasında kırmızı diyenlere bakalım. Evet, kırmızı diyenler doğru cevabı bildi arkadaşlar. Mor diyorum. Oo, siz burada ne demiştiniz? Ha? Hiçbir şey demediniz. Yalan söylemeyin. Hızlı bir şekilde geçtim buraya. Şimdi yalandan ben de mor dedim, ben de mor dedim falan yazmayın yani yoruma. Arkadaşlar portalın bu arada sonuna geldik. Buradan da girdiğimizde acaba nereden çıkacağız bilmiyorum. Allah! Hocanın karşısına çıktık. Arkadaşlar burada beni dövecekler. Baksanıza okulun en kötü öğrencileriyle beraber disipline kalmışım. Hocam uyanın hocam. Hocam uyanın. Vallahi beni dövecekler bunlar. Hocanın içine girdim <laughs> galiba arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu hayatta her zaman güçlüler kazanmaz. En çok zekiler kazanır. Hadi eyvallah. Ben buradan kaçar. Siz orada beklemeye devam edin. Aa, burada bir tane kart buldum.
Kapıyı ben açtım, şimdi onlar kaçacak ya. Salaklar açık kapıdan bile kaçmayı beceremiyorlar. Beyler hadi Allah'a emanet, görüşürüz, ben kaçar. Şu kapıyı da geri örtelim. Ben hariç kimse çıkmasın. Tam ben kaçarken tuşa bir bastı orada, kırmızı tuşa, lazerler çıktı. Bu zannediyor ki bu lazerler beni durduracak. İyi seyredin şu anda. Bu lazerleri tek seferde geçip o acayı kapak edeceğim. Kapak. Yani anneme söyleme vakti geldi. Bence beni bu okuldan alsın arkadaşlar artık. Yani yeter. Müdür yardımcısı ayrı, öğretmeni ayrı, öğrencisi ayrı. Nedir ya, böyle bir şey yapılır mı oğlum? Biz çocuğuz lan daha. Biz de insanız yani. Biz deney miyiz yani? Bunu niye bize böyle bir şey yapıyorsun ya? Ya ölsem? Ya ölsem benim anneme kim ne diyecek ya? Düşünsenize burada basketbol oynuyorsunuz böyle. Top geriye kaçtı, lava düştü. Kim alacak? Ben almam. Yerler kayganmış arkadaşlar. Değmememiz gerekiyor. O yüzden çok dikkatli olalım. Değersek ayağımız kayar. Yere düşeriz böyle. Kafamız kopar sonra. Abicim ben bu okula aylık 200 lira aidat parası veriyorum. Ben de diyorum ki bu aidat paraları ne yapılıyor arkadaşlar? Lav satın alıyorlarmış. Okulun bahçelerine koyuyorlarmış. Yoksa yani temizlik memizlik hiçbir şey yapılmıyor görmüş olduğunuz gibi. İkide bir kafam kopup kopup duruyor. Evet, aidatların nereye gittiği belli oldu arkadaşlar. Bu arada altında bir tane cetvel var. Her zaman boyumu ölçmek istemiştim. Şöyle birinin üzerine durayım bakayım boyum kaç santim. Şöyle arkaya doğru yattığımı düşünürsek boyum 3 santim arkadaşlar. Şaka yapıyorum şaka. 3 santim minnacık bir şey. Benim boyum 10 metre. Sizin boyunuz kaç arkadaşlar? Yorumlara yazın bakayım. Evet, burası gerçekten zor olabilir. Şöyle tek tek arkadaşlar üzerlerinden hızlı bir şekilde zıplayalım. Evet, ben bu işi beceriyorum ya. Arkadaşlar iki kapı da kapalı. O yüzden yolu bulamadım. Şu çocuğu izleyeyim, o bulur diyecektim. Aa, bulmuş lan çocuk harbiden. Oo, buradan kötü kötü havalar geliyor arkadaşlar. Kötü havaya karşı zıplaya zıplaya geçmemiz <laughs> Ulan bu nasıl bir hava? Egzoz dumanı gibi. Bunlar ikiz kardeşler arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın şunlara. Yuti, bunda da Yuti. İki kardeş beraber oynuyorlar. Benim de keşke böyle bir tane kardeşim olsa da onunla oynasam. Geronimo! Evet. Üstümüzde ıslandığına göre artık yani okuldan kaçmamızın bir anlamı kalmadı. Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya. Buraya kadar gelmişken arkadaşlar şunun üzerine çıkıp atlamazsam olmaz gerçekten. Bu beni yukarıya zıplatması lazım, hadi ya. Hoppa. Yani tam istediğim gibi olmadı ama yani gene de hiç yoktan iyidir. Üstüm başım ıslak zaten. Burada ıslansam ne olur? Anne beni banyo yaptır anne. Anne arkadaşımı da banyo yaptır anne. Ay, küçük şey gibiyiz böyle. Anne beni banyo yaptır. <laughs> Vallahi öyle duruyor ya gerçekten. Şimdi arkadaşlar şuradan kız mı erkek mi? Çocuk erkek tuvaletine girdi çıktı. Yani niye girdi çıktı? Burada bir şey olmadığından mı acaba? Boşu boşuna da oynamaya da gerek yok. Zaten kızlar tuvaletine giremiyormuşuz. E yani kardeşim ben kız olsam gene mi erkekler tuvaletine gireceğim? Aa, yanlış. Böyle şey olmaz. Şuradan.
Nasıl ya? Orada neye değip öldüm bilmiyorum ve beni ta nereden başlattı. Allah belasını versin böyle oyunun. Başardım arkadaşlar. Burada birisi madene gitmiş galiba Minecraft'taki gibi. İnelim bakalım elmas bulabilecek miyiz? Bulamadık, her yer toprak. Sağ mı sol mu? Ben gene sağdan gideceğim arkadaşlar. Geçen sefer sağı seçtiğimde pişman olmamıştım. Bu sefer oldum, evet, hiçbir bok yokmuş. Soldan devam ediyoruz arkadaşlar. Yol gene ikiye ayrıldı. Ben bu sefer sağ diyorum. Çünkü sağ tarafta daha bir şey yoktu. Bu sefer de gene bir bok yokmuş. Bundan sonra her zaman soldan gideceğim. Arkadaşlar bu arada <clears throat> okuldan kaçma. Lütfen, lütfen geriden başlatma ya. Ama var ya gerçekten şu an sinirlenmeye başladım. Ve tekrardan başladığımız yere geldik arkadaşlar. Ve sanırsam kaydetti bu sefer. Tamam, paslı metallerin üzerinden zıplıyoruz. Bunu anladım. Gerçekten hiç zor değil benim için aslında da orada ayağım değdi. Ne yazık ki, ne yazık ki ayağım değdi ve tekrardan buraların hepsini tekrardan yapmak zorunda kaldım. Asitli varil. Artık hızlı bir şekilde geçmeye başladım arkadaşlar. Vallahi kayıt almıyor. Arkadaşlar oyunu bitirdim galiba. Yani eğer ki bu parka geldiysen, parkı gördüysen bir parkurda kardeşim, oyunu bitirdin demektir ama bakın burada sağda ben 34. stage'deyim. 35 ile 37 var. Yani onlar nasıl 35 ile 37'ye gelebiliyordu, ben buradayım şu anda. Yani gerçekten anlamadım ama yapabileceğim bir şey yok. Eğer ki bir hatam varsa yorumlarda bana mutlaka yazın. Merak ediyorum çünkü neden böyle bir şey oldu. İzleyen herkese teşekkürler. Dersten kaçtık. Peki mutlu muyum? Kesinlikle hayır. Gerçekten çok zahmetliydi. Eğer ki çıkmasaydım ders zaten yarım saat önce bitmişti. Ben okuldan kaçmaya çalışırken bir saat kaybettim. Bu yüzden okuldan kaçmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.